Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece, kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Bir önceki bölümümüzde Prenses Amentia'nın sürpriz yardımına rağmen Icy Codex'i çalmayı başarır. Bu sırada Bloom ve diğerleri bozuk bir teleferikte kapana kısılırlar. Bloom imkansızlıkları aşarak herkesi kurtarır ve Charmix gücüyle ödüllendirilir. Charmix gücü.
Bence Paragon da haklıydı. Bizim gerçekten tatile ihtiyacımız var.
Evet, Darker ve kötü planlarından biraz uzak kalmak, kendimizi tabiatın göbeğinde hissetmek çok iyi geliyor.
Kırmızı olunca can kurtaran gibi görünüyor, öyle değil mi kızlar?
Evet, mükemmel.
Acaba erkekler için bir plaj moda gösterisi yapsak?
Sanırım onlar biraz meşgul Stella.
Evet, artık şu aptal şeylerden ayrılıp biraz bizimle takılsalar iyi olacak bence.
Benimle olsaydı ben de onlarla gidip yapabilirdim.
Stella, neden arkana yaslanıp sakince huzur ve sessizliğin tadını çıkarmıyorsun?
Evet.
Bu çok kötü. Alışveriş yok. Erkekler bizimle ilgilenmiyor ve halimize bakın. Tekne mayo bile giymemiş.
Ben bronzlaşmak istemiyorum. O zaman mayo giymemin anlamı da yok.
Pekala.
Hey!
<laughs> Artık kodeksin dört parçası da benim elimde. Fetih hareketine başlamanın zamanı geldi.
Evet lordum, Relax enerjisi sizi yenilmez yapacak.
Bakın. Güç kristalini serbest bırakabilirim. Enerjisi sonsuza kadar benim olabilir.
Hey Layla, oynamamana şaşırdım. Bu tam sana uygun bir şey.
Peki sen neden oynamıyorsun? Giydiklerim hoşuna gitmedi.
Herkesin spora takıntısı yoktur bilirsin. Bu kütükleri daha sert görünmek için mi taşıyorsun?
Bu bir aksesuar değil. Bunlara odun denir.
İyi de neden oduna ihtiyacımız varmış?
Bu geceki kamp ateşi için daha önce kampa gitmiş miydin? Aa, daha önce hiç ateş yaktın mı? Sen alışveriş merkezleri ve şık butikler olmadan yaşayamazsın değil mi?
Evet. Ben buyum işte.
Ne oldu Lord Darker?
Çok fazla karanlık, çok fazla gölge var.
Fakat karanlık sizin gücünüz.
Evet yani, sizin için hiç fazla karanlık olabilir mi?
Şimdi anlıyorum. Bunu tamamlamak için bir şeye daha ihtiyacım var.
Nedir o? Gidip sizin için hemen alırız lordum.
Bu benim karanlık güçlerimi dengeleyecek bir enerji.
Bu enerji kimde var? Onu nereden bulacağız?
Şu Winx kızları Bloom'da var. Bu ejderha ateşi.
Ah, ondan hiç hoşlanmamıştım.
Onun özünü almalıyım. Hadi onu bana getirin.
Yarın ne yapmayı düşünüyorsunuz çocuklar?
Ben alışverişe gitmek istiyorum.
Ben ormanın derinliklerine gitmek istiyorum. Orada yaşayan çok büyük hayvanlar ve müthiş yaratıklar olduğunu duymuştum.
Eğlenceli bir macera galiba.
Çata.
Ben de belki yarın sabah kartpostallarımızı gönderebiliriz diye düşünmüştüm.
Tatil yapan bayanların ailelerine kartpostal göndermesi zaten beklenir.
Ama Musa, peki ya baban?
Sorun değil. Ona daha önce hiç kartpostal göndermedim ama şimdi denemek istiyorum.
Aa, sihirli kartpostalları.
Bloom, bir şey unuttun galiba. Vahşi topraklarda sihir yapılmıyor.
Aa, doğru. Sadece buna bir türlü alışamadım.
Kızlar, sanırım sihirli güçleriniz olmadığı zaman hayatın nasıl bir şey olduğunu anlamanız için tam bir fırsat. Elinizdeki şey yetenekleriniz ve kaslarınız.
Ama yine de Charmix aldığım zaman neler olduğunu da unutmayalım.
Evet, hepimizin Charmix alma kabiliyeti var, öyle değil mi?
Bu konuda yardımcı olabileceğimiz bir şey varsa söylemeniz yeterli.
Alfia'ya döndüğümüzde Darker'a karşı çok işimize yarayacakları kesin.
Yani vahşi topraklarda saklanıyorlar.
Winx'in nerede olduğunu göster, gidip Bloom'u getirelim.
Şu küçük şımarığı.
Vahşi topraklar sihrin olmadığı bir bölgedir. Net olarak göremiyorum.
Sihrin olmadığı bölge mi?
Evet, aynen öyle.
Hiç sihir yok mu? Hiç gücümüz olmadan ne yaparız ki?
Korkmayın. Glumix'iniz birkaç sihire yetecek kadar güç verecektir size. Hadi gidin. Bloom adındaki şu kızı bana getirin. Ejderhanın ateşine sahip olacağım.
Şu hızlı ulaşımdan bahsetsene.
Aslında benim karnım bugün pek iyi değil kızlar.
Sayıca çok fazlalar. Bizim de çok az gücümüz var. İyi bir plan yapmamız gerekiyor.
Güzel. Bunlar işe yarayacaktır.
Sihirleri olmadan Winx'in hiç şansı yok.
Bu nedir?
Hiçbir fikrim yok.
Sky, bunda bir gariplik var. Pek iyi şeyler hissetmiyorum.
Çok kötü. Oysa romantik olabilirdi. Merak etme Bloom. Ben gece nöbeti tutarım. Ve bir şey olursa seni hemen uyandırırım. Bunu ilk bilen sen olursun.
Bütün gece uyanık mı kalacaksın?
Hiç önemli değil. Bu tatil sizin için. Şimdi gidip biraz dinlen, tamam mı? İyi rüyalar Bloom.
Otur oğlum. İşte böyle. Güzel. Çok güzel.
Şimdi artık Trix'in hizmetkarlarısınız. Onlar topraklarınıza davetsiz girdi. Winx perileri ve savaş uzmanları. Onlar sizin düşmanlarınız. Bulun onları. Peşlerine düşün. Kızıl saçlı olan bir kız var, Bloom. Onu yakalayın.
Kartpostallarımızı yapmak ne kadar muhteşem bir fikirdi, öyle değil mi?
Uzakta olduğun zaman başkalarını da düşünmek çok nazik bir şey.
Ayrıca evlerimizde ne kadar güzel hayatlarımız olduğunu hatırlaması için de güzel.
Hey Layla, fotoğrafını çekmemi ister misin acaba?
Hayır, teşekkür ederim. Babanla şu anda gayet iyi geçiniyor olabilirsin ama benimki henüz bu kartı hak edecek durumda değil.
Aa.
Hey, uyuyan güzel. Bu kadar güzellik uykusu yetmedi mi?
Güneş bu kadar parlak olmasaydı çok daha uzun süre uyuyabilirdim.
Stella, ailemiz için kartpostal yolluyoruz.
Harika, ben de geliyorum. Birkaç dakika verin o kadar.
Annenle babana yeni bir fotoğrafını göndermek için sabırsızlanacağını düşünmüştüm.
Elbette istiyorum. Sadece ne yazacağımı bilmiyorum. Hepsi bu.
Stella'nın annesiyle babası boşandı. Onlarla çok fazla konuşmuyor.
Aa, ben bilmiyordum.
Bu konu çok umrunda değilmiş gibi davranıyor ama aslında çok hassas.
Aa. Çocuklar, ben ormanda bir yürüyüşe çıkıyorum.
Dikkatli ol, yoldan sakın ayrılma, tamam mı?
Evet, kaybolursan seni bulmamız çok zor olabilir.
Tamam. Stella'nın annesiyle babasının boşandığını bilmiyordum. Sanırım onları hiç tanımıyorum ben.
Sonunda Stella moda gösterisini yapıyor.
Biz de jüri üyesiyiz.
Büyük yarışma. Hepinizin bir favorisi var.
Sanki senin yokmuş gibi Riven.
Stella, sorun nedir? Başlamak üzereyiz.
Layla için biraz endişeleniyorum.
İkinizin şu aralar çok iyi anlaşamadığını sanıyordum.
Ne kadar komik değil mi? Gerçekten de iyi anlaşamıyoruz.
Gösteriyi yapalım, sonra gidip onu buluruz.
Hayır, siz başlayın, onu ben bulurum.
Gösterisini mi kaçıracak yani?
Bloom, biz hazırız.
Geliyorum.
Ah, evet, hangi yoldan gelmiştim ben?
Hey! Kimse yok mu? Pif, hadi uyan, korkuyorum. Ben yapayalnız kaldım.
Hayır, kesinlikle yalnız değilsin.
Stella, beni korkuttun.
Üzgünüm, farkıma var diye bağırdım.
Burada ne işin var?
Elbette seni almaya geldim. Erkekler için bir moda gösterisi yapıyoruz da.
Moda gösterinde beni de mi istiyorsun?
Elbette, yoksa sen bütün gün tek başına ormanda oturmak mı istiyorsun? Bak, ben de bazen kendimi her şeyin dışında hissederim.
Sen de mi hissediyorsun?
Elbette, tıpkı şu kamp işi gibi. O işe hiç uygun değilim.
İşte bu doğru.
İşte bu yüzden bu gösteride bize katılmanı istiyorum canım.
Aa Stella, teşekkür ederim.
Ne? Neler oluyor?
Ayna gibi bir şey.
Bu ayna kesiminde bir mücevher. Aa, Charmix beni fazla iyi gördü.
Ah Stella, başardın. Bu harika. Şu sesi duydun mu?
Aa, sihrimiz olmadan onlarla savaşamayız.
Hey, Charmix olmaz mı?
Denemeye değer. Stella Magic Winx. Charmix! Aynı ateşi.
Başardın.
Evet, yeniden yapabilir miyim bilmiyorum. Gidelim hadi.
Çok eğlenceliydi.
Ama Stella'sız biraz tuhaftı doğrusu.
Ben endişeleniyorum. Nerede olabilir acaba?
İkisi de kaybolmuş olabilir mi?
Merak etmeyin, burası çok güvenli bir yer.
Bloom haklı. Burada canavar değil hayvanlar yaşıyor.
Henüz başka Charmix alan yok, öyle değil mi?
Hayır ve sihir olmadan işimiz çok zor biliyorsun.
Burada oturup hiçbir şey yapmazsanız onları bulamazsınız.
Böyle şeyler söyleme.
Nedenmiş?
Bu utanç verici.
Seni kızdırmaya falan çalışmıyorum. Sadece gördüğüm şeyi söylüyorum.
Ama...
Sence bir mahsuru var mı?
Hayır.
Cevap vermeden önce bir düşün.
Ah.
Devam et. Bir fikrim var.
Beni bırakma.
Merak etme, bırakmam. Pekala. Hadi gel bakalım. Devam etmeliyiz.
Brandon.
Affedersin, seni korkutmak istemedim.
Ne istiyorsun?
Galiba Riven'la aranızda bir tartışma oldu.
Ne olmuş yani?
Gözlemlediğim kadarıyla bu çok fazla oluyor. Gözlerime bak Musa. Tartışmak yeryüzündeki en kolay şeydir.
Biliyorum, bazen fazla tepki veriyorum.
Ama dürüstlük cesaret ister. Bu da sende fazlasıyla var.
Evet ama kime güveneceğimi nereden bilebilirim ki?
İlk yapman gereken şey şu yolu izlemektir.
Bu yolu mu? Ama neden?
Çünkü Riven buradan gitti.
Kendi başına mı gitti? Neyin peşinde acaba?
Tam güçlerimiz olmadan işimiz çok zor.
Fakat bu sihirli tuzak değerli küçük Winx'imizi yakalamak için garanti.
Onun yakınına nasıl çekeceğiz?
Darcy'nin yeni hayvanı bunu başaracak.
Aa, yeni tuzağımız da kapana kısılacak.
Ne yapıyor? Riven, neler oluyor ha? Aa!
Onları izliyorum.
Bloom'a haber vermeliyim.
Trix'in neyin peşinde olduğunu da öğrenmemiz lazım.
Haklısın, ayrılmamız gerekiyor.
Sen burada kal. Ben Bloom'u getiririm.
Hayır, sen kal, ben giderim.
Yoksa beni burada onunla yalnız mı bırakacaksın?
Sanırım sana güvenmem gerekiyor.
Ha.
Ayrıca kendin için neyin iyi olduğunu bildiğinden eminim. Başardım. Darcy'nin yanındayken Riven'a güvendim ve... Hey, sol anahtarı şeklinde bir mücevher. Kendimi çok güvenli ve harika hissediyorum.
Daha çabuk, üzerimize geliyor.
Tamam, şimdi ne olacak?
Aynen şarj oldu mu?
Üçüne yetecek kadar değil.
Yapabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Aynanın yansıması çok kuvvetliydi değil mi?
Bunu bir ateş sinyali olarak kullanmaya çalışalım.
Tamam. Magic Winx! Charmix!
Stella!
Charmix'le bile uzun süre dönüşemiyorum ben.
Tamam kardeşim, bu işi bitireceğiz artık.
Ah! Brandon! Brandon tam arkanda.
Siz iyi misiniz?
Brandon, çok cesurdun. Peki ya sen iyi misin?
Evet, sanırım daha da iyi olacağım. Hayatını her gün kurtarmalıyım.
Brandon, bu yüzden seni öpmediğimi biliyorsun.
Ah, rüyalar gerçek oldu.
Ne oldu? Ateş sinyalinizi gördük.
Vahşi hayvanlar saldırdı.
Buradan hiç hoşlanmadım. Tuhaf bir şey var.
Evet, tehlike hissediyorum.
Dün gece duyduğumuz şu sesleri hatırlıyor musun?
Evet, şimdi plan nedir kızlar?
Bazen en iyi plan en kolay olanıdır. Hadi koşun.
Şunu duydun mu?
Parti başlamışa benziyor.
Hepsinin doğrudan tuzağa düştüğüne bahse girerim.
Bloom'u kaçırmak çok kolay olacak. Darker bu işten çok memnun kalacak.
Brandon, şunları halledelim.
Hey! Kendi boyunda olanları seç.
Çata, dikkatli ol.
İşe iyi yanından bakın. Melas kadar yavaşlar.
Şu anda ben de öyleyim çünkü uçamıyorum.
Buna daha uzun süre dayanamayacağız.
Evet, bence de öyle.
Hemen eğil.
Misa Magic Wing. Charmy. Ah! Maksimumda.
İşte bu sihirli gücün sesi.
Miusa!
Vadi canavarların olmadığı tek yer.
Bilemiyorum.
Başka şansımız yok, hadi.
Geliyorlar, duyabiliyorum.
Artık daha uzun sürmeyecek.
Bu hiç doğal değil. Hayvanlar sebepsiz yere saldırmaz.
Bahse girerim, bu Darker'dır.
Bingo. Daha önce Darcy'yi gördüm.
Şu an tek yapacağımız devam etmek.
Durun! Bu bir tuzak. Hepiniz doğrudan içine gidiyorsunuz.
Riven, bundan emin misin?
Kesinlikle. Trix'in bunu konuştuklarını duydum.
Aa, Riven, sende bir değişiklik var.
Tuzağı aşmak istiyorsanız benim bastığım yerlere basın.
Hepiniz duydunuz. Hadi gelin gidelim.
Başardık.
Hayvanların sesleri gittikçe yaklaşıyor.
Acele etsek iyi olur.
Nereye? Oraya mı gidiyoruz?
Ha?
İşte bu çok işe yaradı.
Winx'in işi bitti.
Uzmanların da.
Kaçma şansları da yok artık.
Gidecek yerimiz kalmadı.
Evet, tuzağa geçtik.
Ama şimdi etrafımız sarıldı.
Peki ne yapabiliriz?
Bir sonraki bölümümüzde Timmy Trix'i ve canavarları tuzağa düşürmek için bir plan öneriyor. Ama Tecna'nın ona hiç güveni yok. Bunun üzerine Tekna ile Timmy, Icy tarafından kapana kısılıyor ve artık Timmy'nin günü kurtarması gerekiyor.
Biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club. Biz aynı kadere biz bağlıyız, harika Winx Club, biz mucize doluyuz biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club.